Değerli izleyiciler, bir oynanan resmi karşılaşmada bir bayan arkadaşımız girdi ve oyun polislerin gelmesiyle durdurmak istedi ama emniyet güçleri bayanı ikna etti ve sahayı terk ediyorlar. İşte burada asfaltta aracının aracına top gelmesiyle camı kırılan bir vatandaş geldi, oyunu durdurdu ve oyunu durdurmasına da güvenlik güçleri müdahale etti. Evet, güvenlik güçleri de bayanı ikna ederek.
Ben az daha kaza yapıyordum, benim bebem ölüyor.
Allah Allah.
Bu nedir ya, spor yapılıyor diye ne olacak? Her geçen zaman kaza yapsın gitsin.